Burada bir teşekkür de çocuklarıma bugünün anlamına, önemine binaen oyun parkı kazandıran belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. Okulumuzun gelişimi için gece gündüz soluksuz, beni de rahat bırakmadan sürekli çalıştıran Okul Aile Birliği Başkanım ve arkadaşlarına Sayın Tevfik Çelikkıran'a bir teşekkür etmek istiyorum. Ve sevgili arkadaşlar, bu işler el ele tutuşarak bu şekilde yürümeye çalışıyor. Özel eğitimde, normal eğitimde olduğu gibi Karabük'ün başarıları, özel eğitimde de son derece başarılıyız. Ve bu anlamda özellikle yani okulumuzdan bahsetmeden geçemeyeceğim. Kendi bulunduğu eğitim uygulama okulları içinde ilk beşe rahatlıkla girecek bir okula sahibiz.
Çok değerli eğitim camiasının gönül erleri, kıymetli veliler, çok sevgili öğrenciler. Eğitimde hiçbir ferdi feda edemeyiz sloganıyla yola çıkan ve her türlü eğitim şartlarını en dipte bulunan çocuklarımızı dahi oluşturan, ulaştıran Yılmaz fedakar öğretmen kardeşlerim. Bugün dolayısıyla içinizde bulunmaktan ayrı bir keyif aldım. Ben buradaki okulu sık sık ziyaret etmekteyim. Bu çocuklarımla sık sık bir araya gelerek, hallerini hatırlarını sorarak, onların varsa bir ihtiyaçları giderme noktasında yerel yönetim olarak çalışmalarımızı, gayretlerimizi sürdürmekteyiz. Şimdi burada bir başka hedefimiz daha var. Bunu da gerçekleştirmek için ikinci bir gayrete ihtiyacımız var. Bu hedefimiz de burada eğitim gören ve buraya eğitim almaya gelemeyen kardeşlerimizin aileleri için bir misafirhane yapmamız lazım. Yani bu ailenin düğünü yok, bu ailenin bayramı yok, bu aile pazara bile gidemiyor. Çocuğunu kısa süreli bırakabileceği bir günlük, iki günlük, üç günlük gezilerinde, akraba ziyaretlerinde çocuklarını bırakabilecekleri bir misafirhaneye ihtiyaç var. İnşallah bu misafirhaneyi yapmanın gayreti içerisinde olacağız.
Bu büyük bir eksiklik. Bu eksikliği gidermek için de hem yerel yönetim hem merkezi idare el ele vererek bunu da giderdiğimiz takdirde Safranbolu'daki dezavantajlarla ilgili yapılacak çalışmalar önemli bir merhale edilmiş olacak. Ben bunun da inşallah kısa zamanda yapılacağına yürekten inanıyorum. Bu noktada hem sesimizi duyan herkese bir yerel yönetici olarak ifade etmek istiyorum. Belediye olarak da bu işin peşinde olacağız inşallah. Bu haftanın düzenlenmesinde emeği geçen herkese şükranlarımı arz ediyor. Buradaki çocuklarımızı toplumun birer ferdi olarak yetiştiren öğretmenlerimizin gayretlerine, ailelerinin özverilerine teşekkürlerimi ifade ediyorum. Hepinize hayırlı günler olsun.
Başarılı çalışmalarından dolayı Sayın Müdürümüz Turgay Bey'e Safranbolu Kent Konseyi Dezavantajlı Gruplar Çalışma Komisyonu Başkanı Nuriye Ergün ve Konsey Başkanı Feride Hanım adına bu belgeyi takdim ediyor.
Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Bu öğrencilerimize böyle bir güzel eser yaptığı için teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun başkanım. Hadi beraber. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı olsun.
Bir kere daha keselim mi? Şunun ikisini birer tane vereceğiz.
Heh, ver makas.
Yasin bu senin.
Heh.
Bu senin. Ha. Geçin bakalım oyuncaklar hadi.
Hadi beraber. Bak ama bunu karşılıklı yapıyoruz, tamam mı?
Evet. Şuradan tutacaksın.
Senden ikimiz yapacağız.
Hadi bakalım ha.
Çık yukarıya.
Şimdi ayağını da koy.
Bas bacağından.
Ha.
Salla. Hadi bakayım. Ha.
Beraber şu bir bacağını bir bacağını.
Ha, bir onu çevir ha öyle.
Ha. Ha. Oh.
Böyle böyle çalışacağız. Zayıflayacağız. Göbekleri eriteceğiz. Sende de var, bende de var.
Öyle. Ha öyle.
Yavaş git Yasin, ben düşüyorum.
Tamam, aferin. Aferin Yasin.
Yasin, bundan hızlı gidersen düşersin bak. Yavaş gideceksin.
Düşman ben düşman. Tamam, büyük müdürüm.
Hadi bak.
Ha kay.
Evet, hadi oraya geçiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun.
Hadi alkış. Neredesin lan sen? Aa.
Ha.
Yemek mi ediyorsun siz burada?
Bak. Başkanımız da burada.
Evet.
Evet, kaymakam da var. Burada da var. Çok güzel. Müdür. Sen de varsın.
Anlatın nasıl yaptığınızı anlatın Yunus.
Anlat bakalım neler yaptın sen burada.
Emre, bu senin mi?
Yasin, bunu da kim yaptı?
Ev çalışmalarını sınıf öğretmenimiz hazırladı Ahmet Bey.
Ahmet.
Okulda geçen yıllardan var olan malzemeleri değerlendirmek istedi. Çocuklarla birlikte işte vernikler falan atılırken resim atölyesinde yardımları oldu.
Resimler çocuklarımıza ait.
Kesinlikle hepsi çocuklara ait. Sadece dizaynlarında küçük farklı.
Bir varayım oraya, 300 bin yıl gibi gelir bana. Oradayım. Dağlar bayırlar, oldum yollar, hepsi hikaye. Bir aradayım.